Merhabalar değerli arkadaşlar. Auzef'e yeni kayıt yapmış veya AUZEF ile ilgili bilgi edinmek isteyenler bu videoyu izleyebilir. AUZEF'in web sitesini açtıktan sonra bizim en fazla kullanacağımız bölümler neresi birlikte inceleyeceğiz. Daha sonra ders görüntüleme, işte derslere nasıl çalışırım, hangi bölümlere dikkat etmem lazım, bunlara birlikte bakacağız. Arkadaşlar öncelikle kayıtlı öğrenciler sekmesine tıkladıktan sonra karşınıza gelen öğrenci işlemleri, ölçme değerlendirme, dönem başlangıcı, öğrenme süreci, mezuniyet, burayı boş vaktinizde müsait olduğunuz bir vakitte tek tek açıp kontrol edin arkadaşlar. Bilgi edinin. Burası sizin için önemli. Daha sonra Aksis sistemi var. Buna özel olarak bakacağız. Biz şu an dersleri görüntülemek için açık öğretim öğrenme yönetim sistemine giriş yapacağız. Buraya aynı zamanda derslerinizi görüntülemek için Aksis'ten de girebilirsiniz. Aksis sisteminden de giriş yapacağız. Birlikte göreceğiz ama öncelikle açık öğretimseniz bu sekmeden, uzaktan öğretimseniz bu sekmeden. Gerçi ikisi de aynı yere açılıyor. Hiç fark etmez. Biz öncelikle açık öğretim öğrenme yönetim sistemine bakalım. Karşımıza bu ekran geldi arkadaşlar. Aksis kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Daha sonra şifre geliyor. Basıyorsunuz, giriş yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi dersler karşımıza geldi. Birlikte birkaç dersin içerisine bakalım. Bu derslerle, ünitelerle ilgili bilgi verelim. Arkadaşlar şimdi açtığımız ders erken çocukluk eğitimine giriş. Dersin adı fark etmez. Buradaki mesele şu. Toplam 14 ünite var. Bunun yarısı vize, tamamı final arkadaşlar. Mesela burada başka bir derse bakalım. Özel eğitime giriş diyelim. Bakın arkadaşlar burada toplam 12 ünite var. Bunun yarısı vize sınavı, yani 1'den 6'ya kadar. Tamamı da final. Erken çocuklukta 14 ünite. Bazı derslerde 10 ünite olabilir. İşte 8 ünite olan dersler var. Bunun yarısı vize, tamamı da final. Ben burada aslında yeni gelen arkadaşlarımız için ünitelerin içerisine girelim. Burada nasıl çalışacağınıza dair birkaç da bilgi vermek istiyorum. Yan tarafta gördüğünüz gibi dersin işte bölümleri var burada. Giriş kısmı, konu başlıkları, bölüm özeti. Yani bu kısımda anlatılan detayların tamamı var zaten. Daha sonra da ünite soruları var. Yani sınavda çıkma ihtimali çok yüksek olan sorular bunlar arkadaşlar. Buna benzer sorular çıkar. Yani konuya çalışırken mutlaka aşağıdaki soruları da dikkate alın.
Onun dışında sunum var arkadaşlar. Derslerin daha görsel halleri, daha kısa notların olduğu slide şeklinde yüklenmiş olan notlar. Ders notuna çalıştıktan sonra burayı da şöyle gözden geçirin. Sizin özet çıkarttığınız veya dikkat ettiğiniz kısımlar burada varsa muhtemelen o sınavda karşınıza gelir. Daha sonra hemen altında ders anlatımı var. Buna tıkladığımızda bu dersin hocası, yani birinci üniteyi bize anlatacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu uygulamayı bazı bilgisayarlar açmayabilir.
Merhaba, ben
Şöyle sesini kısalım. Bu uygulamayı açması için mutlaka Google Chrome tavsiye ediyorum ben. Açmazsa ekstra program yüklemeniz gerekebilir. Toplam burada kaç dakikaymış bu video? 23 dakika civarında. Ortalama videolar zaten 23, 30 dakika, 45 dakikaya kadar olan videolar var. Ders ders değişiyor arkadaşlar. Benim size tavsiyem tüm üniteyi çalıştıktan sonra, şu konu kısmını çalıştıktan sonra gelin aşağıdaki bölüm özetine bakın. Sizin yukarıda okuduğunuz, dikkat çektiğiniz yerler, altını çizdiğiniz yerler veya işte not aldığınız yerler varsa, burada da aynı şekilde uyumluysa demek ki bu da sınavda çıkabilir. Ünite sorularını zaten söyledim. Bunlara mutlaka bakın. Bunlara bakmadan sınava girmeyin arkadaşlar. Sunumlara daha sonra bakarsınız. Zaten çok fazla bir içeriği de yok sunumların. Burada en son bırakacağınız derslere çalıştıktan sonra videoları izleyip bu işi bitiriyorsunuz arkadaşlar. Ekstra bunun dışında bilgi verecek olursak, çocuk gelişimi için söylüyorum. Burada ders paylaşımları yapıyoruz dönem başladığında. Mutlaka faydası olacaktır. Şu başlıca hikayeler bölümüne de ekliyoruz. Onun dışında ekstra kaynak düşünenler varsa bu siteyi de inceleyebilir arkadaşlar. İncelemeden, araştırmadan kitap almayın. Ekstra bunu da söylemek istedim. Şimdiden yeni dönemde hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.